Kim ki bu şüphelilerden kendini korursa o hem dinini hem de ırzını korumuş demektir. Ya biri diyor ki bu mekruh, başka biri diyor ki bu haram. Ya mekruhmuş zaten deyip yapacağına ya haram diyen de var kardeş, bulaşmayalım demek lazım. Bu arada Hanefi mezhebinde bir yerde sadece mekruh yazıyorsa, bu falanca mesele mekruhtur yazıyorsa bilin ki o tahrimen mekruhtur. Ne demek tahrimen mekruh? Haramın ikiz kardeşi aslında. Çift yumurta ikizi de ondan. Tek yumurta ikizi olmaya yaklaşmış. Alimler biraz böyle şey yapmış, acaba demiş, mekruhtur demiş. Hani mekruhu küçümsüyoruz ya bugün. Sigara içenlere söylüyorum. Burada yoktur da sigara içen. Niye gülüyorsun?
Olmayan yoktur.
Ya bırak şimdi, ben yok dedim. Sen ne karıştırıyorsun ortalığı? Burada yoktur da. Haram diyen alimler var, mekruh diyen alimler var. Ya hoca mekruh bu yaparsan günahı küçümsemiş olursun. O mekruh diyenler de tahrimen mekruh diyor. O zaman tıp bu kadar gelişmemiş. Tıp bu kadar gelişmemiş. Ya diyor çok kötü kokuyor bu. Vücuda zarar verdiği de bilinmiyor. Çok kötü kokuyor. Biz buna mekruh diyelim. Yani tahrimen mekruh. Eğer daha aşağıda bir şey olsaydı tenzihen yazarlardı. Tenzihen mekruh daha aşağıda. Ama diyelim ki bu sigara mekruh. Diyelim ki ben haram olduğunu anlatıyorum. Yıllardır. otuz sene önce hocamdan rahmetlik aldığım bilgiyi naklediyorum. Bugünkü bilimle sigaranın zararları tespit edildikten sonra mekruh diyen, çünkü vücuda zarar vermek nedir? Haramdır. Zehir içmek nedir? Korkma söyle ya, korkma söyle. Haramdır. Bugün bilim bunu keşfetmiş. beş yüz yıl önce yaşamış İmam Birgivi Hazretleri İzmir Ödemiş Birgi'de yatıyor. Ebu Suud Hazretleri ile aynı dönem yaşamış. Kanuni döneminde yaşamış. Ebu Suud'a kafa tutacak kadar alim. Kafa tutarmış bazen. Yanlış oldu hoca bu fetva diye. Öyle büyük alim. İzhar diye bir kitap yazdı. Avamil diye bir kitap yazdı. Gramer kitabı, daha üstüne yazabilen çıkmadı. Bu toprakların adamı, Arap değil. Arapça grameri yazdı. Biz medresedeyken Arap bir hoca geldi Arabistan tarafından. Kitabı gördü. Bunu dedi ne zaman okuyorsunuz dedi. Ya bu birinci senede okuyoruz biz. Bu iptidai bir kitap yani. Bunlar dedi son fakültede okutuluyor bizim dedi. Öyle bir alim. beş yüz yıl önce haram diye kitap yazmış. Sigara adı yok. Duhan var, Duhan. Duhan Risalesi yazmış. Neyse konumuz bu değildi de buraya girdik. Allah sigaradan bu milleti kurtarsın. Dördüncü Murat cennet mekan fetva çıkarttı, idam cezası çıkarttı. Böyle ağır ceza olur mu diyeceksin de sebep ne biliyor musun? Ümmetin ifsadını önleyebilmek için.
Çünkü baktı ki ülkeye bulaşıyor. Yo, yalan hikayelere inanmayın. Yok sarhoşun biri içti de yaktı ortalığı Eminönü'nde de ondan ya. Hayır, bu pislik bulaşmasın diye. Kur'an'da yok sigara diyor, haram yazdığı diyor, değil mi? Öyle diyor. Kur'an'da sigaranın haram olduğuna dair bir delil yok diyor, değil mi? Söyleyeyim mi? Bir. Bakara suresi yüz doksan beşinci ayet. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın, zarar vermeyin. Haramdır. Bir. Var mıymış? Sigara içmek adamı öldürüyor mu? Kısır yapıyor, iktidarsız yapıyor, ciğerlerini yapıyor, felç ediyor, bilmem ne yapıyor. Var mı Kur'an'da? Bir. İki. İsraf haram mı? Sigaraya verilen para israf mı? Kaç paramış ya? Geçen sordum, en ucuzu on beş yirmi milyon diyorlar paketi. Ulan arkadaş, günde bir paket içsen ayda altı yüz lira yapar. Ayda altı yüz yapar. İsraf değil mi bu? altı yüz liraya bugün öyle Kur'an kursları var. Bir talebenin medresedeki masrafı, Kur'an kursundaki masrafı üç yüz lira. üç yüz lira gidip her ay burs ödersen iki sene sonra bir hafızın oluyor. Sen belki Kur'an okumayı bilmiyorsun ama bir hafız yetiştirmiş oluyorsun. üç yüz lira aylık, üç yüz. İki tane hafızı çöpe atıyorsun her ay sen. İki tane hafızı. İsraf ne oldu? Var mıymış Kur'an'da? Üç. Kul hakkı haram mı? Peygamber aleyhisselam soğan yiyenler camiye gelmesin demiş mi? Soğan haram mı? Hayır. Kötü kokuyor diye demiş. Sigara leş gibi kokmuyor mu? Gördün mü Kur'an'da sigara var mıymış yok muymuş? Bu işin bizim anlayacağımız tarafı. Daha bunun ilmi, usulü fıkıh denilen, mantık ilmi denilen tarafı var. Vaktinizi almayayım. Bugün yoktur burada da. Bismillah deyin, haram olduğuna inanın, bırakırsınız. Burada yoktur da bırakırsınız. İçki içen adam var mı bizim aramızda? İçmeyiz. Bize kimse içiremez. Canımızı koyarız ortaya. Neden? Haram olduğunu biliyoruz. Buna da inan, Allah seni kurtarır ondan. Çok adam tanıdım günde iki paket içip şak diye bir kere de bırakan. Sen de bırakırsın. Sen de bırakırsın. Allah kurtarsın. Bu o paraları da biriktir, her sene bir umre.